Bugün de kalktım ya. Bir dakika, bu soğuk ne abi, dışarıda ne oluyor? Oo, bayağı bir kar yağmaya başlamış. Ben de diyorum niye üşüyorum abi ya? Dur, kıyafetlerim neredeydi benim? Şunları bir giy Allah aşkına. Bu nedir ya sabah sabah? Zaten şehirden o yüzden gidemedik. Şuradan geri dönmek zorunda kaldık. Ne oluyor anlamadım gerçekten. Şunları bir giy abi ya. Bir soğumaya başladı burası. Niye böyle oldu? Her yer karlanmış falan filan camdan baktığıma göre. Bir dışarı falan bakacağım da hiç de çıkasım yok. Gerçekten çok üşüyorum ha. Ne oluyor ya? Minecraft'ta normalde sadece belli bölgelerde falan yağıyor diye biliyordum. Biz orada mıyız abicim? Ben bilgisayarı kapatmış mıydım? Ya ona da bir bakayım gitmişken de. Bak elektrik falan yemesin abi, sonra çok elektrik geliyor. Zaten şu anda kaloriferleri falan yakmamız lazım muhtemelen de. Şöyle şu bilgisayarı falan kapatmış mıyım? Evet, güzel aslında kapatmışım. Şunları da bir kapatayım şöyle. Ne oluyor ben anlamadım. Bir kahvaltı falan yapayım. Olmazsa bakayım dışarıda kim var. Belki kartopu falan filan oynarız. Bilmiyorum. Eğlenceli olabilir bu havada ama hiç de çıkasım yok ama bakalım. Evet, mumu da ayakta kısınsın şurası iyice ya. Dışarısını hiç merak etmiyorum aslında. Neyse bir kahvaltı falan yapalım. Bakalım buzdolabında bir şey kalmış mıydı? Şunları da falan bir yak abi. Şunları da bir yakayım hemen. Oh, mis gibi ısınsın hemen şurası. Mumlarımızı falan filan yakalım. Şimdi bakalım buzdolabında ne kaldı acaba ya? İnşallah bir şeyler kalmıştır. Çünkü en son taşınacağız diye buraya bir şey bırakmamıştım. Belki bir tane bir şey bulurum. Evet varmış. Yine elma varmış. En azından güzel. Şunu bir yiyeyim de inşallah bozulmamıştır abi. Sonra zehirlenmek istemiyorum. Neyse normal gibi gözüküyor. Birisi yoksa da takılırım evde herhalde bugün. Çünkü yapacak bir şey yok abi. Bu soğukta ne yapacağım ki? Sadece bir hava almak ve dışarıyı izlemek istiyorum. Yoksa çok da çıkasım falan filan yok da bakmayın yani, yapacak bir şey yok. Dışarı gidelim bakalım. Şu kapıyı hemen bir kapat abi. Dondu burası ya. Evet bakalım kimler var. Oo, bayağı da güzel yağıyor ama üşüyorum ama en azından güzel yağıyor. Baksanıza. Bir dakika abi, sen orada ne yapıyorsun bu soğukta?
Abi gel gel bak burada kartopu falan oynamaya çalışıyorum.
Oo, mükemmelmiş ama kardeşim bu havada ne işin var gerçekten burada? Şunu görmüyor musun?
Ya abi ne güzel işte eğleniyorum, çok konuşma ya, sen de gel kartopu oyna benimle.
İyi olsun bakalım. Sende kartopu varsa at bana.
Attım abi zaten.
Ha buradaymış, ben görmedim.
Abi ne yapıyorsun, dur atma atma.
Ya oğlum oyun oynayan diyen sen değil miydin burada? Oyun oynamaya çalışıyoruz işte. Güzel atabiliyor muyum kardeşim?
Evet abi çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsun.
Hemen şöyle bir kardan adam yapalım bakalım buraya. Beğendin mi kardeşim?
Evet abi çok güzel yaptın, orada burada dolaşabilir artık.
Ya bu soğukta zaten o dolaşır da abi, bizim burada ne işimiz var? Ben onu demeye çalışıyorum sana.
Ya abi şurayı bir gezelim beraber, ne güzel olduğunu görmüyor musun? Şimdi her yerde kar olmuyor diye biliyorum.
Evet ben de öyle düşünmüştüm. Zaten o yüzden dedim ki hani bizim böyle bir bölgede olmamız mümkün değil diye. Nasıl yağdığını falan şaşırdım çünkü Minecraft öyle değil biliyorsun.
Evet abi biliyorum ama nasıl oldu sence?
Nasıl olduğunu söyleyeyim mi kardeşim? Aslında bunu bir mod yapıyor. Yani her tarafı karlaştırıyor. Kar yağmayan bölgelerde bile kar yağabilir hale getiriyor. Her yer artık kar anlamına geliyor eklenti kurulurken.
Nasıl yani abi, şimdi biz buraya mod kurup mu bunları yaptık?
E tabii ki abi, yoksa Minecraft'ın normalinde böyle bir şey maalesef hala yok. Yani istediğimiz yere kar yağdıramıyoruz. Belli bölgelerde yağıyor. Ama baktığımızda bu mod bunu her tarafa yağdırmayı sağlayan bir seçeneğe sahip ve kar yağdığında bile gayet güzel bir şekilde sırıtmadığını görüyor musun kardeşim? Şehrimize bak yani, her taraf kar. Bulunduğumuz her bölge karlaşacak. Hiçbir yer boş kalmayacak anlamına geliyor dostum. Yağmur falan da yağmıyor zaten. Bildiğin kar yağıyor, görüyor musun? Zaten buradaki su da o yüzden dondu. Görmüyor musun kardeşim?
Evet abi görüyorum görüyorum. En azından üşüyoruz ama çok güzel bir görüntüye sahip oluyoruz.
E tabii ki abi, o yüzden ben zırhlarımı burada aldım. Sen de keşke kıyafet alsaydın.
Evet abi, doğru söylüyorsun.
Burada crafting table bırakmışız bu arada.
Yok abi, ben karları buradan topladım. Bunları kar topuna çevirmek için yaptım.
Ha, o yüzden zaten burada. Ben de diyorum niye burada? Bak bunun üzerine bile kar yağmış, görüyor musun kardeşim? Kışı yaşamak istiyorsak gerçek anlamda zaten gerçek hayatta da şu anda o durumda sayılırız.
Ya abi o kadar konuşuyoruz madem, gelip şu şehri falan bir gezelim ya.
Gel sen de ben de koşa koşa gidelim abi. Şuraya bir bakalım, sonra eve falan gireriz ya. Çok soğuk gerçekten.
Tamam abi, geliyorum geliyorum, sen de haklısın, çok soğuk ama bir bakmak istiyorum.
Hali bile çok güzel soğuk olması dışında tabii ki ona yapacak bir şey yok. Sular falan donmuş, bak bazı yerler sadece açık kalmış. Orayı da doldurur herhalde zamanla. Baksana şuraya abi, katman katman kar oluşmuş. Yani tek kat olsa tamam diyeceğim. Şehrimize baksana, yani şu binalarda falan, bunların üzerinde, evlerin üzerinde. Benim evimde de muhtemelen vardır. Gidip sonra bakarız ona da. Baksana şuradaki çimenler falan filan hep gömülmüş karlara.
Evet abi, görüyorum görüyorum, gerçekten mükemmel gözüküyor.
Dur abi, niye içime giriyorsun ya? Allah Allah.
Yok abi, ısınmaya çalışıyorum, çok soğuk.
O zaman soğuksa burada ne işin vardı abi? Ben evden çıkınca seni burada kartopu oynarken gördüm.
Yok abi, eğlenmek için sadece, ben de eve girecektim ya. Ama seninle beraber olunca gezmek istedim.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Bayağı eğlenceli gezmek ama sen orada kalma, gel bakayım buraya. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum ben de seninle birlikte. Şuraya bir dönelim mesela. Bu bayağı da yürüyerek falan gidiyoruz. Keşke araba falan alsaydım. Gerçi onları da full sattık bu aralar. O yüzden bu şekilde gezmek zorunda kalıyorum zaten her türlü. Baksana mesela şurada kafeye gidelim bakalım. Buradaymış ya. Ben de yarım saattir burayı göremiyorum. Bakalım neler varmış burada. Nasılsın abi? Gerçi burada abi falan yoktur. Ben ne demeye çalışıyorum? Kimse yok ki zaten burada bu soğukta. Kim olsun abi? Baksana. Ama açık unutmuşlar nedense ya.
Gerçi burası güvenilir bir şehir abi, niye öyle diyorsun ki? Kimse bu şehirde hırsızlık yapmıyor.
Doğru söylüyorsun abi, inşallah yapılmaz tabii ki zamanla. Sen nerede kaldın onu da bilmiyorum.
Yok abi, ben sana şaka yaptım, bak korkuttum seni.
Ya abi niye korkutuyorsun Allah aşkına? Bu soğukta zaten donuyoruz burada ya. Ne yapmaya çalışıyorsun Allah Allah. Baksana şuradaki sokaklara falan, yollara. Her taraf kar abi. Kar olmayan bir yer neredeyse hiç görememiştik başta da zaten. Nerede acaba, benim evimi de kaybettim burada dolaşırken ya. Biz nasıl geri geleceğiz abi?
Bilmiyorum abi, gerçekten önümüzü göremiyoruz. Baksana şuraya ne kadar fazla kar var ve sis var.
Haklısın abi, bunun bir de daha serti de zamanla bence yağmaya başlayacak şimşekli şekilde. Ben öyle düşünüyorum. Baksana şu ağaçlar falan filan full böyle karlanmış. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Sen de bunu istiyorsun değil mi kardeşim?
Evet abi istiyorum ama zaten bu şekilde çok soğuk olmazsa istiyorum.
Abi bir zahmet soğuk olsun, burada kar yağıyor. Umarım evi bulabiliriz abi. Bu gidişle evi bulamayacağız gibi geliyor. Kafeden nereye saptığımı da çok bilmiyorum açıkçası. Ama şehrimizin bayağı iyi bir yerleri var. Siz bir yazsanıza bakalım, bu şehirden taşınalım mı yoksa bu şehirden başka bir yere mi? Yazarsınız bakalım, bu şehirden gidelim mi yoksa tamamen buradaki şehrin farklı bir evine mi taşınalım? Siz karar verin abi. Eğer taşınmak zorunda kalırsak zaten her türlü mecbur taşınacağız abi. Ona da yapacak bir şey yok eğer bu şekilde devam ederse, şehrimiz kırılmaya devam ederse. Creeper'lar falan basmıştı geçen, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hatırlıyorum abi, silah modunu gösterdiğin zaman olmuştu.
Şu bizim patlayan yere bulursak abi aslında buluruz biliyor musun? Bak buradan geçmiştik diye hatırlıyorum. Gel sen de benimle abi şu şekilde. Ben buradan geçtiğimizi ve şuradan gittiğimizi yanlış hatırlamıyorsam, doğru hatırlıyorsam eğer buradan olması gerekiyor. Burada bir yer var mesela. Buradan bir gidelim bakalım. Herhalde bu gidişle kafede falan oturacağız bu gece. Yani evimize falan gidemezsek, bulamazsak, kırılan yeri bulursak bizim oturduğumuz yerde buluruz muhtemelen. Evet şurada. Evet doğru yeri bulduk abi. Ben yarım saat tanımaya çalışıyorum olduğumuz yeri. Sen neredesin bakayım? Ya yine şaka falan yapma bak. Hiç kaldıramam şimdi bu soğukta, zaten çıktım dışarı senin için. Ha bak orada kalmışsın. Sırf şaka yapacağım diye orada bekliyorsun değil mi?
Yok Abi ne korkutması ya, geliyorum işte, buralara falan bakmıştım.
Ya abi niye her yere bakıp bakıp duruyorsun? İşte aynı bildiğimiz yerler, sadece karlı versiyonu. Tamam beğendiğini biliyorum ama abi o kadar da bu soğukta durulur mu sence? Hadi gel hemen eve girelim, zaten sonrasında bir sıcak kahve falan filan bir şeyler içeriz ya. Vallahi soğuk. Bakalım benim ev ısınmış mı? Şöyle bir gidelim, zaten sonra bakarız bir kuruluma falan filan bilgisayarı açtığım zaman. Konuşamıyorum bu soğukta, gerçekten her yerim dondu ya. Gel abi şöyle bir kapatalım şu kapıyı. Ama şöyle bir bakabilirsin. Bak mumlarım falan filan yaktım, böyle bir ısıtıyorum.
O abi gerçekten mükemmel bir ortam oluşturmuşsun.
Tabii abi ne yapıyorsun? Isınmak için niye mumun üzerine çıkıyorsun sen? Çık oradan. Güzel bak, onlar evi ısıtıyor sadece. Üstüne çıkmak için değil onlar abi, saçmalama. Artık kuruluma bakalım. Çünkü ben de merak ediyorum. Muhtemelen sen de merak ediyorsundur diye söylüyorum zaten. Gel üst kata, üst katta göstereceğim zaten, bilgisayar var.
O abi senin bilgisayarın da mı var?
E tabii ki abi, o kadar sistem kurdum. Bak bu havalarda falan filan dışarı çıkamazsam diye oradan oyun falan oynuyorum. Öyle düşün yani. Balkonum da var ama balkona hiç bakmak istemiyorum. Şimdi hep karla falan dolmuştur. Baksana şuraya, full güneş panellerimin üzeri de full karlanmış. Yani beleş elektrik elde ettiğim yerim bile, umarım yakın zamanda havalar düzelir gerçekten. Baksana şuraya ne kadar fazla kar var ya. Ben hemen gittim, sen orada bekle abi, sıkıntı yok. Ben sana şimdi göstereceğim. Şöyle bilgisayarı açalım ve kurulum yapman gerekiyor. Bunun için de daha önceki bir dünyaya ben kurulum yaptım. Sadece tek yapman gereken ne biliyor musun? Onun dışında yapacağın ayarlarda deneme özelliklerini falan filan açmaya aslında baktığın zaman gerek yok. Davranış paketindeymiş gerçekten de. Bak sadece buradan açman yeterli oluyor. Kaynak paketinde herhangi bir şekilde bir şey yok zaten. En üstteki şurada gördüğüm paket sadece, tamam mı?
Tamam abi hadi sen de dünyaya gel de daha fazla üşümeden videoyu bitirelim ya. Umarım bir gün kar durur. Ve yorumlara yazsınlar bakalım bu şehirde mi farklı bir yerde mi taşınalım yoksa direkt ben bu şehri terk mi edelim?
Yazarlar abi, sen merak etme. Bayağı da yakışmış değil mi kardeşim?
Evet abi baya yakışmış yani bu sıcaklarda, pardon sıcaklar diyorum, soğuklarda.